Ya da birinin kısa kenarına diğerinin uzun kenarını birleştirerek bir figür oluşturabiliriz. Merhaba arkadaşlar, ben Ersan Odak. Türevin uygulamaları konusunun sekseninci hedef sorusunu çözeceğim. Bu soruda beş adet ikizkenar dik üçgen, bir kare ve bir paralel kenarın bir araya getirilip bir kare oluşturulması ile tangram elde edilmiştir. R eleman reel sayı olmak üzere çevre uzunluğu sekiz kök iki r kare artı bir bölü r santimetre olan şekildeki tangramdan iki üçgen parça alınıp kenarlarından birleştirilerek bir figür oluşturuluyor. Buna göre figürün kapladığı alanın içine çizilebilecek en büyük dairenin alanı en az kaç pi santimetre kare olur? Öncelikle şu iki üçgen ile ilgili arkadaşlar uzunlukları arasında bir ilişki bulmaya çalışalım. Çünkü çevresini bize verilmiş. Çevresi verilmiş ancak şu ifade r kare artı bir bölü r kısmı biraz yazım zorluğu yaratacak diye şu kısma biz k dersek sekiz kök iki k olacak. Kare şeklinde olan tangramımızın bir kenarı iki kök iki k olur. Bunlar ikizkenar dik üçgen olduğu için kök iki katı olacaktır hipotenüs uzunluğu dik kenar uzunluklarının. O halde dik kenar uzunlukları da iki k olacaktır. iki k'ya iki k olur. Şunlar k'ya k ve k'ya k olacaktır bunlar da. O halde burası da k, k, kök iki k, kök iki k, kök iki k ve iki kök iki k olacaktır. Şimdi bu iki üçgenle nasıl figür oluşturulabilir? Kısa kenarlarını birleştirip bir figür oluşturabiliriz. Ya da birinin kısa kenarına diğerinin uzun kenarını birleştirerek bir figür oluşturabiliriz. Veya arkadaşlar ikisinin de uzun kenarını birleştirerek bir figür oluşturabiliriz. Ve bunların içine çizilebilecek en büyük alanlı daire ya da çember çizeceğiz. Bunu şu çem, şu şekil, şu figür üzerine çizmek istersek küçük bir çember çizeriz. Buraya biraz daha büyük ve en büyüğü buraya çizilecektir arkadaşlar. Şunları isterseniz bir uzunluk araştırması yapıp deneyebilirsiniz. En büyük şekil buraya çizilir ancak bu üçgenin nerede olduğu durumda en büyük çember çizilebilir? Tam orta kısmında. Bunu da yine siz türevle hesaplayabilirsiniz. Şuraya bir uzunluk verip en uzun uzaklık neresi olduğu zaman bu üstteki küçük üçgeni yerleştirip bir figür elde edip ardından içine bir daire çizebiliriz, çember çizebiliriz. Ancak dediğim gibi en büyük çemberi bunun içine çizebiliriz. Şuraya baktığınız zaman şu uzunluk buradaki K uzunluğudur. Burası K uzunluğu ise burası kök iki kök iki K olsa dahil şu uzunluk bizim için çap olmak zorundadır ki K'dır. Ancak burada şunu uzattığımız zaman bizim çapımız arkadaşlar burası K iken şu uzunluk şurası, burası ekstra bir uzunluk olacağı için daha büyük bir çember buraya sığacaktır. Evet, daha düzgün olarak bu şekilde elimizde olsun. Şöyle diyelim arkadaşlar, bu üçgen bizim küçük üçgenimiz ve bir kenar uzunluğu K. Burası da kırk beş derece olduğu için, burası da kırk beş derece ve burası da kırk beş derece olduğu için büyük üçgen de ikizkenar dik üçgen çünkü. Burası dik olacak ve burası da yine ikizkenar dik üçgen olacaktır şu küçük kısım. Şuraya A diyecek olursak burası da A olacaktır. Yani bizim çizdiğimiz çemberimizin çapı K artı A olacaktır. Bu uzunluğu da biz kök iki K olarak biliyoruz. Şuradan kök iki K şurasıdır. Şurada A varsa kök iki K'dan A çıkardığımızda da şu uzunluğu buluruz. Yani şu uzunluğu buluruz. Kök iki K eksi A olacaktır. Şimdi bu iki uzunluk yani kök iki K eksi A ile K artı A birbirine eşit olacaktır. İkisi de çapı görüyor çünkü. Bunlar da doksan derece olduğunu ve artık şu şeklin bir kare olduğunu anlayabilirsiniz. Buradan arkadaşlar kök iki K eksi A eşittir K artı A'dan biz K'yı A cinsinden ya da A'yı K cinsinden bulacağız buradan. Sonrasında K'nın ne olduğunu biliyoruz zaten. Çizilebilecek en büyük çemberi çizdik. Bunun da alanının alabileceği en küçük değeri arıyoruz. O da neye bağlı olarak? R'ye bağlı olarak arkadaşlar. Yani biz bunu e, A'yı da K cinsinden yazıp bu yarı çapımızın ne olduğunu öğrenelim. Çünkü K'nın ne olduğunu biliyoruz ama A'nın ne olduğunu bilmiyoruz. O yüzden A'yı K cinsinden yazalım. Bu eksi A'yı diğer tarafa, K'yı da bu tarafa atacak olursak K parantezinde kök iki eksi bir eşittir iki A olacak. Ve K parantezinde kök iki eksi bir bölü iki eşittir A olacaktır. O halde bizim çapımız K artı A ise yani iki R eşittir K artı A'dan K artı A yerine de K parantezinde kök iki eksi bir bölü iki yazarsak o halde iki R'yi buluruz. Buradan da R eşittir iki K artı K parantezinde kök iki eksi bir bölü şu iki de buraya bölüm olarak bölüme çarpım olarak geçeceği için dört olacaktır. Bunu da düzenleyecek olursak K'yı burada dağıtalım. iki K artı kök iki K eksi K bölü dört. Yani buradan iki K'dan K'yı çıkarsak K kalacağı için yine K parantezinde kök iki artı bir olacaktır. Bölü dört var. Bu bizim R değerimiz. Şimdi K değerini de yerine yazacak olursak R kare artı bir bölü R'yi bizim R değerimiz ne olacaktır arkadaşlar? R kare artı bir bölü R çarpı kök iki eksi bir bölü dört. O halde dairenin alanını arıyoruz. Pi r kare neye eşittir? Pi çarpı R'miz de bu arkadaşlar. Hepsinin karesi yani. R kare artı bir bölü R'nin karesi çarpı kök iki eksi bir bölü dördün karesi. Bu bizim alanımız. Ve bunun alabileceği en küçük değeri arıyoruz. O halde bunun türevini alacak olursak şu sayı ile pi katsayı olacak şekilde başta dursun. Pi r kare eşittir pi çarpı, yalnız kök iki eksi bir yazdım ben buraya da. Kök iki artı bir bölü dört değil mi? Burada hata yaptım bakın. dört olacak. Bunlar artı olacak pardon. Artı olacak. Kök iki artı bir bölü dört. Bunun da karesi. Şuraya on altı yazıp bunu kare yazalım. Çarpı r kare artı bir bölü r. Bunun karesi. Bu bizim aradığımız alan. O halde şimdi bunun türevini alacak olursak katsayımız olduğu gibi durur. Pi çarpı, bunu da karesini almış olalım bu arada. Birincinin karesi iki artı ikincinin karesi artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı bölü on altı çarpı, burası üç artı iki kök iki olacak. Bunun türevini alacak olursak önce dışın türevi çarpı için türevi yapacağız. Yani iki çarpı dışın türevi ikiyi başa attık. İçini aynen yazdık. Bölü r çarpı için türevi, bölümün türevidir için türevi de. O da ne olur? Birincinin türevi iki r, yani payımızın türevi iki r çarpı paydamız r eksi paydamızın türevi bir çarpı r kare artı bir Parantezi açıyorum. Eksi bir oluyor burası. Bölü paydamızın karesi. Şimdi bunu biz sıfıra eşitleyeceğiz. Ekstremum değeri bulabilmemiz için. Şurayı düzenleyecek olursak iki r kareden r kareyi çıkardığımızda r kare eksi bir olacaktır. Şurası. O halde payımız nedir? R kare artı bir çarpı r kare eksi bir eşittir sıfır. Buradan r üzeri dört eşittir bir bulunur. Yani r artı eksi bir bulunur. Ama yarıçap eksi olmayacağı için r değerini biz bir kabul edeceğiz. Şurada yerine yazacak olursak pi r kare eşittir pi çarpı bunun karesi şurada üç artı iki kök iki bölü on altı çarpı burada r yerine bir yazarsanız birin karesi bir artı bir iki, ikiyi bire bölerseniz iki, karesini alırsanız dört olur. Yani ifademiz pi çarpı üç artı iki kök iki bölü dört ile on altı sadeleşirse dört olarak bulunur. Sonucumuz kaç pi olarak istendiği için cevabımız üç artı iki kök iki bölü dört olacaktır. üç artı iki kök iki bölü dört D seçeneğine verilmiştir. Yani yanıtımız D seçeneği olacaktır. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki hedef soruda görüşmek üzere arkadaşlar.